Benim gerçek aşk olur yüreğim yüreğimi bulunca.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, ne diyeyim yani bir gün ne geçirdiğimi çekeceğiz. Yani bir gün içinde ne yaptığımı. Arkadaşlar bu arada çok şey olabilir çünkü daha Mobizen yüklenmiyor. O yüzden şimdilik bununla idare edeceğim. İşte bugünlük ne yapıyorum onu çekeceğim. Ee, Toko, Toka Elize'ye de abone olursanız çok sevinirim. Ee, o zaman videoyu geçelim. Yanımdaki arkadaşlar, arkadaşım e, benim evimde kalıyor gerçi. Annelerimiz tatile gitti. O yüzden ikimiz burada kalıyoruz. Evet. Merhaba. Merhaba da. Üstündeki kimin geceliği acaba? Ee, aa, o zaman başlayalım o zaman hadi ya. Neye başlayalım? Hadi video çekecektin ya. Arkadaşlar şimdi öğlen olduğu için öğlen yemeği yiyeceğiz. Ben yemek hazırladım, şimdi yiyoruz. Kamerayı da şuraya koydum elimde olduğu için. Şimdi ben yemeklerimi yiyip hemen geleceğiz diyelim. Kanka çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun kanka. Ver onu bana. Ben yıkarım. İyi tamam o zaman. Sen yıka. Tamam ben yıkayıp geliyorum. Biz e, şey video ay, birkaç televizyonla izledik. Vakitimiz geçti. Şu an saat, saat bir bakayım. Saat iki buçuk arkadaşlar. İki buçuk olduğu için şimdi üstümüzü değiştirip gideceğiz. Evet çok heyecanlıyım. Kanka niye heyecanlısın ya? Alt tarafı kuzenlerimizi görmek gideceğiz. Ya ama ben ne bekle. Kanka gel ya. Ee, ben ne giysem? Kanka mont giyelim. Havada soğuk ya. Ha doğru diyorsun. Ya hava soğuk olduğu için şu gri montumu gireyim. Benim pembe montum nerede? Bilmiyorum kanka. Tamam sen odadan git. Evet. Gitsene kanka. Um, şu montum nerede benim?
Benim montum nerede kız? Yani montumu buldum ve şimdi gidiyoruz. Evet ya kanka, senin kuzenlerini görmeye e, kaç yıl oldu acaba? Kanka bilmiyorum da o zaman gidelim hadi. Gidelim. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar biz şimdi geldik kuzenlerimin evine. Ee, şimdi gireceğiz. İnşallah kuzenim oradadır. Evet kankaya boşuna gelmiş olmayız. Evet ben çok korkuyorum. Ya, kapıyı çalalım. Niye böyle bekliyoruz? Ya doğru söylüyorsun. Kameram nerede? Önündeymiş. Versene kanka. Şimdi çalacağım. Bak. Kim bu ya? Aa, merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abla. Hoş buldum abla demene gerek yok. Aynı yaşlıyız zaten. Ha, doğru söylüyoruz. Kuzenim hoş geldin. Hadi içeri geçin. Hoş buldum. Hoş buldum. Merhaba. Merhaba amca. Merhaba. Kızım nasılsın? İyiyim amca ya. Hiç kankamla geldik. Hı hı. Tamam. Ee, ailenden izin var değil mi? Evet zaten tatile gitmişlerdi. Ha, doğru söylüyorsun. Ay bu ne kadar şey, ben bunu hiç gözüm tutmadı ha amcanı. Ay boş ver. Merhaba teyze. Merhaba canım kızım. Hoş geldin, nasılsın? İyiyim valla. Hasta mısın teyze? Evet hastayım kızım. Anam gelmiş. Alo. Hoş geldin. Ay öyle bir saldırdılar ki telefonum bile çaldı. Efendim. Bu çok tatlıymış ya. Bunu çok sevdim ben. Değil mi ya? Ben tatlıyım. Oğlum nereden çıkardın? Ben de tatlıyım acaba. Tamam kavga etmeyin. Biz bir oturalım şükür Allah. Tamam. Ha, oturun tabii ki. Burada. Ben kalkalım kızım otur. Kanka niye hala gülüyorsun? Hiç olsun. Hiç ya kendi kendime gülüyorum. Ne haber? Bugün iyisinizdir. Kızım biz dışarı çıkıyoruz. Ee, şey yaparsın kendin. Orada para koydum, bir şeyler alırsın. Tamam babacığım. Gelin çocuklar gidelim. Tamam gidiyoruz hadi. Ay kanka şuradan yedek bir üst versene, bu çok sıcak oldu ya. Sen doğru söylüyorsun. Kanka sen ne dinliyorsun? Hiç. Ben de işte geleyim. Hiç ya Blackpink dinliyorum. Ya ben de şey yapayım ya.
Bunu da mı giysem? Ay bu ne ki kız? Her neyse. Akşam oldu. Burada videonun sonuna gelelim. Çok kısa oldu. Çok şey uzun videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz buradan çıkıp restorana gideceğiz iki saat. Yürüyeceğiz mi? Kapat kanka şunu. Tamam. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.